Michio Kaku ve Stephen Hawking'in her ikisi de Tanrı'nın varlığı hakkında büyüleyici görüşlere sahipti. Ancak soruna çok farklı açılardan yaklaştılar. Michio Kaku, evrenin güzelliğinde ve sadeliğinde ilahi bir varlığın ipuçlarını görürken, Stephen Hawking, bir yaratıcıya ihtiyaç duymadan gerçekliğimizi açıklamak için bilimin ilkelerine güvendi. Bu asırlık soruya onların benzersiz bakış açılarını keşfedelim. Sicim teorisi alanındaki çalışmalarıyla tanınan Michio Kaku'nun ilginç bir duruşu var. Tanrı'nın varlığını kesin olarak kanıtlayamayacağınıza veya çürütemeyeceğinize inanıyor. Çünkü bilim, Tanrı'da neyin test edilebilir ve yanlışlanabilir olduğuyla ilgilenir. Bu biraz daha zor. Kaku bunu açıklamak için zekice bir benzetme kullanıyor. Birinin geçmiş yaşamında Kleopatra olduğunu iddia ettiğini hayal edin. Onlara ne kadar tarihsel kanıt atarsanız atın, her zaman tarih kitaplarının yanlış olduğunu, çürütmenin imkansız olduğunu söyleyebilirler. Ama işin ilginçleştiği yer burası. Kaku, Einstein'ın inandığı iki tür tanrıdan bahseder. Bir, <laughs> kişisel tanrı, mucizeler gerçekleştiren dua ettiğiniz kişi. İki, Spinoza'nın tanrısı, güzellik, uyum ve sadelik tanrısı. Kaku, ikinci fikre doğru eğilir. Evrenin zarafeti karşısında hayrete düşüyor ve fizik yasalarının tek bir kağıda sığabileceğine dikkat çekiyor. Aslında sicim teorisindeki çalışması, her şeyi açıklayan sadece bir inç uzunluğunda bir denklem yaratmayı hedefliyor. Kaku'ya göre bu kozmik basitlik, geleneksel bir tanrı olmasa bile daha büyük bir şeye işaret ediyor. Şimdi vitesi Stephen Hawking'e çevirelim. Son kitabında Büyük Sorulara Kısa Cevaplar, Hawking, Tanrı sorusunu doğrudan ele alıyor. Hawking'in cevabı ne oldu? Her şey bilimle ilgili. Evrenin kendisini sadece fizik yasalarını izleyerek yoktan var edebileceğine inanıyor. Hawking, doğanın yasaları sabitse ilahi bir yaratıcıya gerek olmadığını savundu. Evrenin Big Bang ile nasıl başladığını bir atomdan daha küçük bir şeyden başlayarak açıkladı. Hawking, amacını açıklamak için evreni atom altı parçacıklarla karşılaştırdı. Kuantum mekaniğinde bu küçük parçacıklar varoluşa girip çıkıyor gibi görünüyor. Erken evren bir zamanlar bu kadar küçük olduğundan Hawking benzer şekilde davranmış olabileceğini öne sürdü. İşte karşınızda nihai soruyu farklı şekilde ele alan iki parlak zihin. Kaku, evrenin zarif tasarımında bir tanrı olasılığını görüyor. Hawking, bilimin tek başına evrenin varlığını açıklayabileceğine inanıyordu. Ancak her ikisi de kozmosa dair bir merak duygusunu paylaştı. Hawking'in bir keresinde dediği gibi evrenin büyük tasarımını takdir etmek için tek bir hayatımız var ve bunun için son derece minnettarım.
Ne düşünüyorsun? Bilim ve Tanrı kavramı bir arada var olabilir mi? Yoksa temelde anlaşmazlık mı içindeler? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Ve bu kozmik yolculuktan keyif aldıysanız beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazla akıl almaz içerik için bildirim ziline basmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar yıldızlara bakmaya devam edin.